Herkese merhaba, günaydın. Selamünaleyküm.
Günaydın.
<laughs> Ufuk, nasıl bir duygu aşkım? <laughs> Sabah sabah. He?
Sabah köründe şeyim yok. Niye?
<laughs> Aman şu
Vallahi ders başı işe aldık sen.
Of Ufuk, o neydi öyle, üstüme doğrusu geldi. Ufukcuğum, bu bir kere oluverecek ya. Bir kere oluverecek, ondan sonra bütün kış yaz uyuyacaksın. Ne yapıyorsun Ufuk buraları, söyle bakayım. Bugün ne oluyor burada arsamızda?
Kepçemiz gelecek.
Neyimiz gelecek, anlat bakalım.
Kepçemiz gelecek. Buraları temizlik yapacak.
Ha, ne oldu, Ufuk girmedi mi? <laughs> Niye evde girmiyor muydu?
Giriyordu.
<laughs> Ufuk bana, <laughs> bu arada bir şey söyleyeceğim. Bana Ufuk bir konfor hazırlıyor. Böyle bir şey yok. Ya seviyor bu adam beni ya. Göbeğin göründü canım. Gördün mü? Heh, girer zannetsen ona. Bu arada Ufuk bana burada güneş falan gelmesin diye böyle hazırlıyor. Şimdi kepçe falan gelecek. Tabii biz yemekleri de yaptım, getirdim ben. Ondan sonra şimdi ilk önce bir çay may, simit falan bohça aldık. Ufuk, bu böyle şimdi bana gelmez mi aşkım? Biraz daha aşkım, biraz daha. Küçük olsun. Çek şu fındığı şuradan kurtar. Burası da bir yine Karslıymış alan, o da yapacak. Düşmez değil mi canım bu? Tamam, şimdi kepçe gelecek canlar. Şimdi size çekeyim bakın. Ufukcuğum, şöyle şurayı bir çeker misin? Ya da ben kalkayım, dur ya. Ana Ufuk'la.
Ne oldu?
La kuvvet şey kuşun yuvasını kaldır koy oraya. Ufuk, kuşun yuvası Ufuk.
Düşmüş, ben düşürmedim bunu.
Ufuk, kuşun yuvasını koy tepeye bir yere. Heh. Biz daha He?
Şey yaparız da. Kartofgile.
Ana <laughs> yok, o kuşun yuvası mutlaka. Biz koymadık bu arada, kendisi düşmüş önceden. Bakar mısınız, kuş yuvası da bulduk. Şimdi canlar düşünün. Buradan bir başlayacak kepçe. Şu aşağılara kadar, aşağı bakın. Yaklaştırıyorum. İplik var, gördünüz mü? Şuradan bir gelecek. Buradaki ne varsa buradakiler, burası ağaçlıkmış, kesmişler. O da kurumuş. Biz de orta tarafları kestik. Şöyle düşünün. Şöyle şu ortadaki ağaç benim. Şu ceviz ağacı, şu erik ağacı, şu ceviz ağacı, şu kiraz ağacı. Şu kiraz ağacı meşhur oldu. Şurada da elma var ama bak gördün mü Ufuk, kuşlar geliyor. Ana bunu nasıl yapıvermiş kız bu? Hele şuna bak. Allah sen bilirsin ne kadar güzel, Allah sen nelere kadirsin. Bak gördünüz mü? O bile evini yapmış. Ya nasıl yapmış ki bunu? Ay. Bunu izlemek lazım. Nasıl yaptı acaba? Ama yerde buldum ben bunu. Demek ki bu yerden toplamış toplamış ha şu otları. Tamam, ondan sonra bunu buraya yapıvermiş. Ben size artık her gün bir video çekerim. Kuş yuva yapmış, kuş buradan almış, buraya götürmüş, böyle olmuş. Yani bu doğa ve şu anda o kadar güzel kokuyor. Bakın karşıda ev var. Bir tanesi de şuraya yapıyor bakın. Gördünüz mü hemen karşıma.
Yani böyle bir koku, bu kadar bir güzellik, sessizlik, kimse yok. Kuş, canavar, tilki, ayı, çakal. Yani bildiğiniz bir şeydesiniz. <laughs> Düşünün yani öyle bir şey. Şükürler olsun. Allah'ım herkese nasip etsin. İsteyen herkese nasip etsin Allah'ım. Dediğim gibi şimdi gelecek bu kepçe, bunların hepsi. Çekiyorum ki neydik ne olduk. Ey gidin ey Nurten. Ey gidin. Bu çocuk da buraya yaptım, güzel olacak. Şimdi buralara hep tel çekilecek. Ondan sonra böyle dikenli teller var ya. Kuşkonmaz teli diyorlar, jandarma teli diyorlar. Bu arada şu biraz bizim gelmeye yakın, yoldan gelmeye yakın yerde bizim buraya cezaevi falan yapılıyor. Çok büyük yapılıyor yani. Bu tarafa geliyor. Herkes bu tarafa doğru geliyor. Bak çok bağa doğru gelmeyin ha. Ben söyleyeyim siz bak. Ben kolu komşu istemiyorum. Burada tek başıma yaşamak istiyorum. Bu arada burası ne bir orman değil ne hiçbir şey değil. Evler var. Evler şimdi buradan uzak görünebilir ama şuradan indiği zaman burası. Hemen şurada da evler var. Göstereceğim, çekeceğim size. Şu yani şu fındıklık gitse işe gidiyorlar yoldan. Ondan sonra buradan arabalar geçecekmiş. Böyle canlar. Şimdi bir de kepçemiz gelsin. Biz ilk önce bir çay içeceğiz. Bohça mohça getirdim ben. Aldık. Ondan sonra yemekleri yaptım. Onların altına buz koydum. Tencerelerin, kabların. Ondan sonra salata yapacağım. Böyle olacak şimdilik. Yapacağız bir şeyler canlar. Kepçe geldiği zaman görüşürüz. Böyle bir çekim yapalım dedim size. Burada da ben oturacağım hanım hanım. Masamı getir la. Ufuk. Ay Ufuk, masamı da getir. Ha, sonra da çay getir. Bir iki bardak çay içeyim ay Ufuk. Burada hala fındıklar duruyor, toplamamış, kurumuş. Fındığa bak. Çok bu sene çok fındık olmamış diyorlar. Allah'ım şunun güzelliğine bak ya Rabbim. <gasps> İşte ben hep böyle yuva yapıyorum, gördünüz mü bak. Burada da bir yuva koydum ki kuşlar gelsin. Bu ağaçlara sular koyacağım, yemler koyacağım. Aynı <clears throat> oradaki gibi. Burada böyle işte iki tane köpek alacağız yavru. Şimdi buraları bir açalım edelim koyunların içine. Ama barınaktan alacağım ben bu arada. Ondan sonra iki tane kedi getireceğim. Bir dişi bir erkek. Ufuk. Bir dişi bir erkek kedi. Aslıgil'e de getireceğim oynasın. Ay her şeyi alacağım. Bir bakacaksınız ayı bile yetiştirmişim burada <laughs> küçücük aşkım. Aşkım birazdan çayımızı falan getiririz. Devam ederiz canlar. Evet, tekrar herkese merhaba. Bakın eskiden hani bu eşarplardan yapmıştık ya, hatırlar mısınız? Hey gidi hey, biliyorsunuz ben kaç yaşındayım.
Biliyorsunuz yani kaç yaşındayım, kaç sene önce çok yapmıştık. Bunları da böyle benim eskiden vardı. Koymuştuk bir köşeye. Sonra tabii yeni çıkınca böyle hani daha büyüklerini yapmaya başlamıştık eşarpları. Tülbent de diyoruz biz. Ama ondan sonra ben bunlara böyle işte şimdi sadece ütü basacağım yanlarına böyle tekrar. Hoşuma gitti. Annemden aldım, böyle küçük küçük örtmek hoş oluyor. Çünkü güneş değiyor başıma. Şimdi evet, kepçemizin sesini duyuyor musunuz? Kepçemiz geliyor. Ben niye bu kadar kırmızı çıkıyorum onu da bilmiyorum. Niye kırmızı çıktık? Kepçemiz geliyor. Bakın sağlı sollu geldi. Böyle şimdi çekeceğiz hepsini yavaş yavaş. Ben de böyle oturuyorum, böyle bekliyorum işte, ne olacak bakalım. Böyle çünkü arkadaşlar da gelecek hatta birazdan. Onlar da yemek falan vereceğim. Onun için ben hani böyle geldim. Bir de hani ilk şeyde de görmek istiyor insan yani. Böyle canlar, birazdan yavaş yavaş çekeceğim size. Yani izlerseniz ondan sonra izledikten orada bir beğenilerinizi atarsınız, abone olursanız da. Bir bakıyoruz 90, 100, 200, 300, 400, 500 izlenildiğinde hani beğeniler de atarsanız, bir de altta heypiler var, ona da puan verirseniz onda da şey yapabilirsiniz. Böyle. Dur resim çekeyim. Manzaramla çekeyim dur.
Bana bak. Dırmığı alalım, dırmığı da alalım.
Çok güzel ya. Maşallah. İnanır mısınız, o kadar duygulandım size anlatamam. Maşallah. Evet.
Erken iş biterse yaparız. Tamam mı hocam? Ben sana yani
Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun?
Ah dayı, ah dayı da geldi, benimkini de yap dedi. Herkes geldi, kepçe istiyor. Bu arada şurayı da ortaklarmış, hisseli 5-6 kişiymiş. Tam benim evim zaten, kapım yolum buradan açılacak bu arada, şu aşağıdan, ama oradan da var. Şurayı da söyledim. Şu sadece şuradan şuraya kadar. O zaman yolu buradan yapmak istiyorum. Söyledim, verirseniz küçücük bir yer kaldı zaten. Adama söyledim, ilk bana verirsin dedim. Şurada da iki ceviz var. Burası hep ceviz ağacı zaten. Bakın benim görünüyor ama, gördünüz mü? Burasını da dedim adama, eğer satarsanız ben alayım dedim. O zaman buradan yapacağım. Çok güzel ama bakar mısınız? Ay maşallah çok güzel. Gerçi buraya da yapıyorlarmış. Şu araya da. Şu yukarıda hemen benim bir üst şurada zaten dağdan gelen su var. O kadar güzel ki. Burada sular bedava geliyor. Yani evin önüne kadar çekiyorsun. Saatin oluyor ama su şey suyu. Orada da su var. Yine o da dağ. Hemen şurada. Kamyonun olduğu yerde su var.
Koyunlar falan su içer. Bağla suyu depoya. Biz depoda alacağız. Şöyle işte gördüğünüz gibi buralara da yapıyorlarmış. Herkes böyle getirttirip açtırıyor. Öyle canlar. Şurada var bir tane açtırmış hemen şu iki yanda. Fabrikada çalışıyormuş kendisi. Güzel yaptırıyor da. Öyle. Burada şimdi abi onu diyor yol geliyor. Bir de elektrik gelecek buraya. Güzel olacak ya. İnşallah. Hazırlıklar yaptı.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sana da hayırlı olsun.
İnşallah betonun da böyle gelir. <laughs>
İnşallah o da yakın zamanda. Teşekkür ederim. Ya işte emek verdiniz mi her şey güzel oluyor. Şükürler olsun Allah'ım. Allah'ım herkese nasip etsin. Buradan da bir yolum var. Dedim ya bu da Karslıymış bizim. Güzel oldu yani. Karslı kendisi, eşi hemşire, kendisi fabrikada demir çelik fabrikası çalışıyor. İki küçük çocuğu varmış. O da abla dedi ben de yaptırıyorum. O da gelecek. Hatta belki bugün gelir de. O da düşünüyor yapmayı. Düşünüyor değil, yapıyor yani. Zaten sınırımız bir. Buralar dedim ya şimdi çevrelenecek ama ilk önce şunları kaldırsınlar. Allah nasip ederse evi nasıl koyacaksın deyince şöyle bir temizlensin. Şu manzaraya bakacak ev. Yani prefabriğin arkası bu taraf olacak. O tarafa doğru bakacak. Ahırımız şurada olacak. Bir şey olsun sonra ben size göstereceğim. Bitsin birazdan inşallah. Allah merkezin gönlüne göre versin ve Allah merkeze nasip etsin diyorum. Biliyorsunuz bizim nasıl yaptığımızı. İzlerseniz, destek verirseniz mutlu oluruz. Biz de çabamızla yaptık işte biliyorsunuz. Biz karton toplayıp, plastik toplayıp eşimle bu şekilde yaptık. Allah'ım herkesin, isteyen herkese nasip etsin. İşte. Ay maşallah. Oradan da yukarı açacak mı?
Oradan da çeker.
Şu fındıktan çekemedim herhalde.
Nerede?
Ufuk.
Olmazsa orada ayıklarız ya temizlerken ya.
Öyle dedim. Oradan dedim alalım, odun yapalım kendimize kalınlarla.
Hiç uğraşmayın. Ha her temizlerken.
Fazla çıkardı ya.
He?
Fazla çıktı.
Bilinçli canlar, bakın biraz böyle. Şuraya yığacak. Şurada boş bir alan var. Yukarıya, daha da yukarıya götürecek. Ondan sonra ya ilk önce şey oldu mu, temizlendi mi ne kadar güzel bir yer oluyor değil mi? Hani derler ya, bakmazsam dağ olur, bakarsam bağ olur gibi düşünün. Bu şekilde yapmaya başlıyoruz. Ağaç kökü dedim ya, ağaçlar var ve köklerini çıkartıyor. Bakar mısınız? Bakın burada birisinin köpeği var. Geldi, yemek falan yedik de ona da 2 tane büyük but verdim. Nasıl bakar mısınız? Ufuk'la oynuyor. Heh, köpeğimiz de oldu. <laughs> Abi de varmış kangal da, o da diyor vereyim size diyor. Daha 4 aylıkmış. Bakalım onu da alacağız. Bu arada bitti. Şimdi düzlüyor. Logar mıdır nedir? Evimizin tuvalet yerleri açılıyor. Bu arada böyle olduğuna bakmayın. Şöyle göstereyim. Çok büyük maşallah. Bu arada nasıl oldu gördünüz mü? Benim bu oturduğum yere kadar tabii yukarıdan çekim yapacağım birazdan size. Burayı düzlüyor. Şimdi evi nereye koyacağız onu düşünüyoruz. Şuraya koyacağım. Manzara bu tarafa bakacak. Hobi bahçemiz yani ahırımız o tarafta olacak. Tavuklar bu tarafta. Şurası oturma yeri. Gelen geçen buraya bayıldı söyleyeyim yani. Çok güzel bir yer gerçekten. Göstereceğim size canlar. Suyun yerini de gelip açacak abi. Su da bağlattırıyoruz. Elektrik de zaten evi yapınca getirecekler. Böyle maşallah maşallah. Evet. Prefabrik için çelik de yaptırabiliriz. Bakacağız. Yani bir ev yapılacak sonuçta. Ay maşallah maşallah. Oo, ayağım tiken tiken şey. Buradan bir kaplumbağa çıktı koskocaman. Ufuk eliyle aldı, koşuya koyuverdi. Ufuk! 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 Şurada dal kalmış, ağaç dalı. Şunlar. Bunları Ufuk'a söyleyeyim, bunlar ayağımıza batar bizim.
Ufukcuğum ne açtırıyorsun şimdi söyle bakalım.
Logar göğsünü açtırıyorum evimizin.
Evimizin logargüsü tabii ev burada da olmayacak. Şu karşıya kurulacak. Şuradaki evlere doğru bakacak manzara. Bakın gördünüz mü? Burası çok büyük yer. Buraya halı saha falan yaptırmayı düşünüyorum. Nevzat abi de böyle yaptı. Buraya Ufuk şimdi içini bunun duvardan öreceksin değil mi aşkım?
Kirpik öreceğim.
Duvar örüp üzerine kapak alalım mı Ufuk? Demirden.
Yok ben dökeceğim ya.
He?
Beton dökeceğim.
Ufukcuğum burada benim fındıklar var. Onları bak burada bir fındığım var. Kırmayın ama.
Onu çekince belli olur.
He he. Fındıklardan da var. Şöyle burası canlar ahır olacak. Tabii birkaç kişiye söyledim. Geldiğinizde dedim şey yapın burada çünkü elektrikli tel olacak benim bu köşe. Hep kenarlarda elektrikli tel, bir de kuşkonmaz teli, jandarma teli olacak. Böyle canlar. Onları da aldık hepsini. Çok güzel değil mi? Böyle küçük değil ha, böyle bakmayın.
Bir şey çıkarsa ortak mıyız? Orası sana lazım lazım. Bin aldım yani bu yetiyor sana. 5 tane evin eve yeter.
<laughs> Ne? <laughs> Çok büyük şey. Ya böyle videoda çok şey çıkıyor ama biraz da belki hava güneşli olduğu için olabilir ama şöyle göstereyim size. İşte yeri de açıldı. İçine bunun tuğla falan örülecekmiş bu arada, öyle söyleyeyim. Ufuk oradan kaza kaza getirip boruyu yerini hazırlıyor. Değil mi Ufuk? He, sağ olsun hepsini yapıyor ya. Tamam, Ufuk'u açmaya gerek kalmadı Ufuk. Sen hazır ettin. Abi hazır etti sağ olsun ya. İşte çevreniz olacak. Çevreniz oldu mu her şeyi yaparsınız. Evin şeyini açtık, tuvalet yeri. Tabii içi örülecekmiş, üstüne betonlar atılacak. Ufuk yapacak onu. Şuradan da boru açıyor sağ olsun abi. Şimdi buraya abi daha da öteki başlığı takarak burayı düzleyecek. Bir saat böyle sürer. Böyle çok güzel oldu ama gerçekten Allah yani herkesin gönlüne göre versin. Harika oldu. Şimdi ben şuradan yürüdüm geldim ya. Geldim ha buraya koltuğa oturacağım. Şu delik var ya bakın şu elimi göster. Oradan bir tane yılan 1 metreden fazlaydı. Söyleyeyim yani. Çıktı resmen yukarıya yukarıya doğru. Bir görseydiniz yılanı. Valla şu anda bu toprağın üzerinde bir yerde, belki o taraflara doğru gitti. Belki ufağa doğru gitti, bilmiyorum. Olduğu tarafa da gidebilir. Nasıl bir görüntü, toprak renkteydi bu arada. Yani yılan olduğunu anlamazsınız. Gerçekten yani toprak renginde, kahverengiydi bu arada. Böyle bir şey yok. Yılanla baş başaydım. Alıştım ama ya. Vallahi alıştım. Yapamam diyordum ama alıştım. Yapacak bir şey yok.
Ah, yapacak bir şey yok. Yılan görmediğim kalmıştı. Onu da gördüm. Daha ne olsun. Diyorum ya, her an buradan her şey çıkabilir. Bu arada abi evin yerini açıyor. Ev koyacak yeri açıyor. O sabahın 10'u, bu sabah akşam 6. Hesap edin. Parayı da hesap edin. Artık bir şey demiyor. Şimdi genelde kendimi çok çekmiyorum zaten, bir ara çektim. Genelde benim için hatıra kalacak budur biliyorsunuz. Ufukcuğum. Buradan bağırırım. Ufuk! Ne arıyorsun la?
Evin yerinde kazdırıyor.
Evin yerinde kazdırıyorum. <laughs> İyi ediyorsun. İyi alt yedin. Ha, iyi alt yedin. Nurten'in paraları gide ya. Ufuk bir daha yaptırsana. Bir daha yaptır bir daha. <laughs> Evet canlar, bitti. Dedim ya, tuvalet yeri şöyle, hem de lavaboya bağlanacak yer açıldı. Yeri de açıldı. Şurada kuyumuz. Evet bitti. Burası hayvanların yeri. Buradan böyle bu ceviz ağacımız şu, yani hala hava çok güzel ve bakar mısınız? Güneş hala burada gitmiyor. Saat 8'e geliyor, düşünün yani. Evimizin yeri belli. Gelip buraya beton atılıp yapılırken şu gördüğünüz boşluğa doğru dolup burası tamamen dümdüz olacak. Evet bitti canlar yerimiz. Şimdi telimizi çekeceğiz biz, duvarımızı. Öyle canlar, bitti. Bir de şu pisliği atacak yukarıya. Yakacaklar mı artık, kaldıracaklar mı bilmiyorum. Öyle canlar.
Evet.
Evet, sonunda bitti. Allah'a şükürler olsun. Tabii bu video size geldiğinde biz belki bunun temelini çekmiş olabilir. Bunları da böyle odun yapmak için Ufuk. Kışın buyurun gelin, şömine yakacağız, şömine. Orada da epey var. Tabii bunun içinden de seçilecekler var. Dediğim gibi kaldıracaklar onu. Canlar bitti. Şükürler olsun. Neydi ne oldu gördünüz dedim ya. Bakmazsanız dağ olur. Dağ yapmışlardı resmen burayı. Ağaçlar içindeydi. Çalı çırpı içeri, diken içerisindeydi. Bakarsanız bağ olur. Gördünüz mü? Harika harika oldu. Şükürler olsun, bitti. Böyle canlar.
Yılan da gördük. Daha ne göreyim? Burası tabii oraya kadar. Evet canlarım, bitti. Şükürler olsun bitti. Yani aldık. 15 günde Allah merkeze nasip etsin. 15 gün bile olmadı. 3 gün içerisinde geldik. Hepsini yaptık. Şimdi çevresi kaldı. Yani telli falan duvarları çekilecek. İnşallah ondan sonra da evimiz gelecek. Ama bir bölüm kalacak çünkü bakalım biz çelikten prefabrik getirtmeyi düşünüyoruz. O kaç güne getirir onu bilmiyoruz. O arada kenarını, çevresini, mevresini yapacağız. Ağaçlarını ekeceğiz. Ondan sonra anlayacağınız şükürler olsun. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Allah herkese nasip etsin. Bu da böyle bir hatıra kalsın, çektim. Çünkü ileride çocuklarım nasıl yapıldığını görsün. Lütfen beğeni atarsanız, abone olursanız mutlu olurum. Heyfilere de basarsanız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, yorumlarınıza çok cevap veremiyorum. Gerçekten çok meşgulüm. Hem burada çalışıyoruz. Şimdi ben buradan pazarı toplamaya gideceğim. Saat 8. Evet, işe gideceğim. İşe gitmezsek, çalışmazsak buralar olmaz değil mi? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.